Bugün gezegenimiz olağanüstü bir hayvan ve bitki zenginliğine sahiptir. Yine de yaşamın tarihi sakin bir tarih değildir. Sonuncusu, bağışlanmamış ve her seferinde evrimi üzerinde sonuçları olan büyük çalkantılardan geçmiştir. Bugün doğanın güçleri daha sakin görünüyor ve dünya dengesini bulmuş gibi görünüyor. Ama yine de her 20 dakikada bir gezegenden bir tür yok oluyor. Her saat 7 futbol sahasına eşdeğer bir alan ormansızlaştırılıyor. En büyük 5 kitlesel yok oluşa yol açan 5 büyük felaketten sonra dünya bir kez daha iklimde ve yaşamın bileşiminde acımasız bir çalkantı evresine giriyor. Ancak bugün gezegenimizde bildiğimiz fauna ve floranın evrimi için belirleyici olan bu değişim dönemlerine geri dönelim.